Sevgili Kovalar ve Yükselen Kovalar, Astro Ece kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Zodyak'ın dahisi, özgürlük savaşçısı ve Şubat ayının asıl ev sahibi için 2026 yılının belki de hayatınızdaki en büyük milat noktasını barındıran o sarsıcı ayını, Şubat 2026'yı konuşacağız. Sevgili Kovalar, biliyorsunuz ki siz devrimlerin, yeniliğin ve geleceğin burcusunuz. Ancak bu Şubat ayı sizin için sadece bir doğum günü ayı değil. Adeta küllerinizden yeniden doğacağınız, kimliğinizi baştan aşağı değiştireceğiniz kadersel bir devrimi müjdeliyor. 2026 yılı genel olarak büyük bir dönüşüm yılı ve Şubat ayı bu değişimin merkez üssü, sizin burcunuz. Birinci evinizdeki kimlik, görünüş ve yaşam enerjisinde o tarihi güneş tutulmasından yöneticileriniz Satürn ve Uranüs'ün kadersel dansına kadar her anı büyük kişisel ihtilal odaklı bir Şubat bizi bekliyor. Öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olmanız ve bu videoyu beğenerek bana destek olmanız benim için çok kıymetli. Yorum yapmanız ve hype butonuna basmanız bu kanalın en büyük yakıtı. Sizin desteğinizle bu kadersel bilgileri daha fazla cana ulaştırabiliyoruz. Hazırsanız hayatınızın önündeki 20 yılı mühürleyecek o devrimsel Şubat kapılarını birlikte aralayalım. 7. evde Aslan Dolunayı. İlişkilerde aynalanma ve karar vakti. Şubat ayına 1 Şubat'ta gerçekleşen Aslan Dolunayı ile oldukça güçlü ve netleştirici bir giriş yapıyoruz. Bu dolunay sizin tam karşıt alanınızda, yani 7. evinizde, evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklar ve açık düşmanlıklarda gerçekleşiyor. Ayın ilk günlerinde bir süredir devam eden bir ilişkinizde veya iş ortaklığınızda artık tamam mı, devam mı diyeceğiniz bir kadersel final noktasına tanıklık edebilirsiniz. Bu dolunay sizin ötekiyle olan bağlarınızı parlatıyor. Belki kadersel bir imza atıp evlilik kararı alacaksınız, belki de size yük olan bir ortaklığı bitirip özgürleşeceksiniz. Aslanın o cesur ışığı altında ilişkilerinizde kendinizi ne kadar var edildiğinizi sorgulayacaksınız. Unutmayın, bu dolunay sizin karşıtınızda gerçekleştiği için partnerinizin veya ortağınızın ihtiyaçları bu ay başında önceliğiniz olabilir. Ancak bu, sizin 17 Şubat'taki o büyük uyanışınız öncesinde son biz durağıdır.
Büyük Kişisel Devrim. 17 Şubat Kova Güneş Tutulması. Şubat ayının kuşkusuz en sarsıcı, en görkemli ve hayatınızı baştan sona değiştirecek olan olayı, tam da sizin burcunuzda gerçekleşen gezegen yoğunluğu ve 17 Şubat'ta Kova burcunda gerçekleşecek olan o tarihi güneş tutulması. Sevgili Kovalar, bu sizin için bir kimlik ihtilali demektir. Dış görünüşünüzden hayata bakış açınıza, adınızdan toplumdaki duruşunuza kadar hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı 20 yıllık kadersel bir döngü başlıyor.
Bu tutulma, önümüzdeki 6 ayla 1 yıl boyunca etkisini gösterecek muazzam bir yeniden doğuş enerjisi taşıyor. Bir anda dış görünüşünüzü değiştirebilir, hayatınızın rotasını 180 derece başka bir yöne kırabilir veya tüm dünyayı şaşırtacak kadersel bir projeye imza atabilirsiniz. Kovanın o dahi ve asi enerjisi size sana dar gelen o eski kalıpları yık, gerçek özgürlüğünü ilan et diyor. Uranüs'ün bu tutulmaya yaptığı sert açı, özellikle aile içinden veya yuvanızdan gelen sürpriz gelişmelere, ani taşınmalara veya ev hayatınızdaki radikal değişimlere neden olabilir. Kendinizi yeniden icat ediyorsunuz. Bu süreçte korkusuz olun. Çünkü evren sizi en orijinal versiyonunuza dönüştürmek için çalışıyor. Maddi kaynaklar ve değerler. Venüs ve Merkür'ün balık seyahati. Şubat ayının ikinci yarısında 6 Şubat'ta Merkür ve 10 Şubat'ta Venüs ikinci evinize, yani para, özdeğer ve maddi kaynaklara geçiyor. Bu kovalar için finansal olarak şifalı ama bir o kadar da dikkat edilmesi gereken bir dönem. Venüs balıkta yücelir. Bu da maddi konularda muazzam bir bereket, yardımseverlik ve yaratıcı kazançlar yaşama şansı verir. Güzel yatırımlar yapabilir veya kendi değerinizi çok daha yüksekten belirleyebilirsiniz. Ancak dikkat, Merkür balıkta biraz sisli ve dağınıktır. 26 Şubat'ta tam da bu finans evinizde Merkür Retrosu başlayacak. Bu ne demek? Ay sonuna doğru parayla ilgili iletişim kazaları yaşanabilir, biz bu ödemeyi yapmamış mıydık diye geçmişe dair kafa karışıklıkları gündeme gelebilir. Eski bir alacağınız şaşırtıcı şekilde geri gelebilir. Harcamalarınızda sınırları aşabilir veya hayali yatırımlara çekilebilirsiniz. Büyük finansal kararlarınızı ayın ortasına kadar netleştirin. Ay sonundaki retro sürecini ise bütçenizi yeniden organize etmek için kullanın.
Zihinsel disiplin ve iletişim. Satürn'ün Koç yolculuğu başlıyor. Şubat ayının en önemli gökyüzü olaylarından biri, yöneticiniz Satürn'ün Koç burcuna, yani sizin üçüncü evinize, iletişim, yakın çevre, kardeşler ve fikirlere girişi ve burada Neptün'le yapacağı o tarihi kavuşumdur, 20 Şubat. Sevgili Kovalar, bu sizin için zihinsel ustalık ve fikirlerde disiplin vaktidir. Önümüzdeki birkaç yıl boyunca konuşmalarınız, yazışmalarınız ve fikirleriniz konusunda çok daha sorumlu ve sistemli olmanız gerekecek. Satürn burada size sözlerinin ve fikirlerinin sorumluluğunu al diyor. Yeni bir eğitime başlamak, bir kitap yazmak veya yakın çevrenizle olan iletişiminizi tamamen kurumsallaştırmak bu dönemde kadersel olarak gündeme gelebilir. Ancak 0 derece Koç'taki bu kavuşum aynı zamanda kadersel bir manifest gücü de veriyor. Artık sadece düşünmek değil, düşüncelerinizi kadersel bir gerçekliğe dönüştürme sürecindesiniz. Hayallerinizdeki o büyük projeyi somutlaştırmak için gökyüzünden muazzam bir destek alıyorsunuz.
Sağlık ve enerji uyarıları. Sinir sistemine dikkat. Şubat ayındaki Mars ve Uranüs karesi, ay sonunda sinirsel gerginliğe, ani öfke patlamalarına veya teknolojik sakarlıklara karşı sizi uyarıyor. Kendi burcunuzdaki Mars sizi çok hızlı ve sabırsız kılabilir. Özellikle ev içinde veya aile bireyleriyle olan iletişimde kısa devre yapmamaya özen gösterin. Zihniniz çok dolu olabilir. Tutulmanın getirdiği o devrimsel yük sizi fiziksel olarak yorabilir. Bu ay kendinize bir dijital detoks alanı tanıyın. Özellikle su ile temas etmek veya doğada vakit geçirmek, ay sonundaki o sert enerjiyi şifalandırmak için en iyi yol olacaktır.
Ayın kritik tarihleri. 1 Şubat, Aslan Dolunayı. İlişkilerde netleşme, ortaklıklarda bir final ve aynalanma süreci. 3 Şubat, Uranüs 4. evde ileri. Ev ve aile hayatında beklenen düğümlerin çözülüşü. 14 Şubat, Satürn 3. evinize, Koç, giriyor. Fikirlerde, eğitimde ve iletişimde disiplinli ustalık dönemi başlıyor. 17 Şubat, yılın en kritik günü. Kova Güneş tutulması. Kişisel kimliğinizde ve hayata bakışınızda 20 yıllık yeni bir devrin başlangıcı. 20 Şubat, Satürn-Neptün kavuşumu. Hayallerdeki projeyi veya fikri somutlaştırmak için kadersel mühür anı. 26 Şubat, Merkür Retrosu başlıyor. Para konularında geçmişle hesaplaşma ve nostaljik harcamalar vakti. Ayın ritüeli. 17 Şubat tutulma gecesi bembeyaz bir kağıda yeni ben versiyonunuzda olmasını istediğiniz 3 özelliği yazın. Kağıdın üzerine bir adet turkuaz taşı, kova taşıdır ve bir tutam deniz tuzu koyun. Eski benliğimin kısıtlamalarını sevgiyle serbest bırakıyorum. Yeni, özgür ve dahi versiyonuma kadersel olarak merhaba diyorum diyerek niyet edin. O turkuaz taşını ay boyunca üzerinizde devrim tılsımı olarak taşıyın. Kendi devriminizi bu ritüelle mühürleyin. Ayın olumlaması. Ben özgürüm, ben özgünüm ve ben değişime hazırım. Kendi gerçekliğimi cesaretle inşa ediyor ve dünyaya ışık saçıyorum. Hayatımın her alanında yeniliği ve bolluğu kabul ediyorum. Her kadersel adım beni daha güçlü ve daha bilge bir versiyonuma taşıyor. Evet sevgili kovalar, Şubat 2026 sizin için o meşhur dahi iradenizi kendi hayatınızı baştan yaratmak için kullanacağınız muazzam bir ay. Korkmayın, eski dünya yıkılır ki yerine çok daha teknolojik, özgür ve görkemli bir gelecek inşa edilebilsin. Siz zaten Zodyak'ın en yenilikçi ve geleceği gören ruhusunuz.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin Şubat ayı yeni ben niyetleriniz neler? Yorumlarda buluşalım. Her birinizi büyük bir heyecanla okuyorum. Mart ayının o şifalı enerjilerinde görüşmek üzere. Işığınız hiç sönmesin.